31 Mayıs Salı, Cumhuriyet Gazetesi. Erol Manisalı. AKP ve Türkiye'de köylünün uyanışı. AKP dönemindeki politikalar ve uygulamalar Türkiye'de kırsalın ve köylünün uyanışına yol açtı. Çünkü AKP'nin uygulamaları köylünün elindeki üretim gücünün azalmasına yol açtı. Üretim gücü azaltılan köylü fakirleşti ve AKP'nin getirdiği sistem gereği sonunda traktörünü, tarlasını ve hatta ineğini icra yoluyla elinden çıkarmak zorunda kalıyor. Şeker fabrikaları özelleştirilip kapatılınca pancar üreticisi, tekstil fabrikası elden çıkınca pamuk üreticisi, sigara fabrikası kapatılınca tütüncü gelirsiz kaldı. Tarımı süt, et ve toprak mahsullerinde destekleyen kamu kuruluşları AKP tarafından tasfiye edilince bu alanda girdi üreten köylü ürününü değerlendiremez hale geldi. Özelleştirmeler yoluyla yabancılara ve yerli yandaş tekellere satılan kurumlar ortadan kalkınca tarımsal ürünler büyük ölçüde ithal edilir hale geldi. İşin ilginç yanı, ben dahil Türkiye'de konuyu inceleyen uzmanların hemen hemen tamamı AKP'nin yanlışlarını yazmamıza, doğru yolu ve ulusal çıkar uygulamalarını ortaya koymamıza karşın AKP yönetimi bunu göstere göstere yaptı. Yandaş şirketler ve onların yabancı şirketleriyle bağları sonucu olan oldu ve Türkiye'de tarım sektörü bugünkü aciz durumuna getirildi. AKP'nin iktidara gelişinde en büyük katkıyı sağlayan tarım sektörü ve kırsal bölgeler, AKP iktidarından en ağır darbeyi yiyenler durumuna düştü. İşte bu acı sonuçlar köylünün iktidara karşı işçi sendikalarından bile daha büyük ve etkili bir duruş sergilemelerine yol açtı. Çünkü onlar yanlışları ve uğratıldıkları zararları doğrudan doğruya köylülerinin yanında açılan taş ocakları, derelerin yolunu değiştiren HES'ler ve en verimli sulak alanlarının imara açılmasıyla gördüler ve yaşadılar. 10 metrede su çıkan kuyulardan 50 metrede su çıkmaz oldu. Traktörlerinin, tarlalarının kamusal destek ortadan kalktığı için ellerinden çıkışını yaşamaya başladılar. Ve akılları başlarına geldi. Dün iktidara getirdikleri AKP'nin uygulamalarının kendi aleyhlerine sonuçlar verdiğini günübirlik yaşar hale geldiler. İşte bu durum uyanmalarına ve en etkili tepkilerin köyden gelmesine yol açtı. 1980'li yıllardan itibaren Güneydoğu Anadolu projesini incelemiş ve bu alanda yayınlar yapmış bir insan olarak işlerin GAP'tan bugünkü noktaya nasıl getirildiğini gördüm. Önümüzdeki seçimler bir yönüyle Türkiye'deki kırsal alanın ve onun insanlarının kader seçimi olacaktır. 31 Mayıs Salı, Cumhuriyet Gazetesi. Erol Manisalı. AKP ve Türkiye'de köylünün uyanışı.